Ah. Ey. Bak bakayım bana. Güzel. Sen kötü bir çocuğa benziyorsun. Al bunu gün batıran takarsın. Her yer yine çocuk. Neyse kadından kurtuldum. Kene gibi yapışmıştı. <laughs> Nereden iş bulunur? Kimse yok mu? Kimse yok mu?
Geldim. Geldim beyefendi. Ay, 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 ay.
Evet. Ay! Fella Hoş!
Buyurun.
Pardon ben sizi it sandım ya. Ay Allah'ım yine o korkunçlu kadın. Yardım et bana.
Ya benim gözüm sizi bir yerden ısırıyor emmi. Biz daha evvel hiç görüşmüş müydük sizinle?
Yok. Karıştırıyorsunuz. Ben ilk defa geliyorum. İş aramaya geldim de.
İş aramaya geldin değil mi?
Evet.
İş aramaya.
Ha.
Ha, ya sen yoksa bu okula yeni başlayacak olan fizikçi misin?
Evet doğru. Fizik.
Gerçi sende de pek fizikçi tipi yok değil mi?
Nasıl yok canım? Ben her sabah spor yaparım. Çok iyi fiziğim vardır.
Öyle mi?
Tabii.
İyi neyse acele edelim. Çünkü benim bugün çok fazla işlerim var. Bundan sonra gideceğim AVM'ye okulun broşürlerini dağıtacağım.
Tamam iyi yapalım. Ne yapıyoruz? Nereden başlayalım?
Diplomanı vereceğin, evraklarını vereceğin, ondan sonra da başlayacak.
Diploma yok bende.
Affedersiniz beyefendi emmi. Diplomanız olmadan nasıl fizikçi olacaksınız acaba?
Ya canım fizikçilik şart mı? Ben ne iş olsa yaparım. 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 Ne iş olsa yaparım.
Ne iş olsa yaparım diyen adam çaresizdir. Az maaşla çalışır. Kim bu güzel insan? Nerede? Kim ne iş olursa yaparmış? Kim dedi?
Ben dedim. Ama köpek kadına söyledim.
Seni çok sevdim delikanlı. İşte benim böyle gözü tok çalışkan elemanlara ihtiyacım var. Duydun mu saniye? Her işi yaparmış.
Evet, benim 3 senedir yaptığım gibi. <laughs>
Sen hala niye oyalanıyorsun burada? Git şu broşürleri dağıtmaya başla. Bizim yeni kaynaklara, öğrencilere ihtiyacımız var. Bir işe yaradığını da göreyim be kadın. Gel delikanlı, seninle çok güzel işler yapacağız.
Yapalım. Grazie. Yani teşekkür ederim. Ne güzel eziyorsunuz çalışanlarınızı ya.
Allah'ım, tahminen bu garibanın yüzü ne zaman güler acaba?
Ne iş olsa yaparım diyorsun da hangi işi güzel yapıyorsun bilmiyoruz ki.
Casusluk. <laughs> Çürümüş bu.
Okçuyum aslında ben. Görüp görebileceğinizin en iyisi. Kabza sahibiyim bir kere.
Kazma sahibi derken?
Yani onu karıştırmayalım. Yani siz de okçuluğa meraklısınız herhalde. Ben de okçuyum, okçu.
Öyle mi?
Tabii.
Gel.
Rafık Bey. Merhaba efendim. Merhaba efendim. Merhaba.
Merhaba.
Efendim, emrettiğiniz üzere dün seçmeler yapıldı. Bir asil, bir de yedek takımımız var. Asil takım Kasırga.
Kurban olurum ben onlara.
Değil mi? Keşke benim de antrenörlük ücretim yatsaydı da ben de sizin gibi sevinebilseydim. Yani 3 aydır çocukları bedavaya çalıştırdığım düşünülürse...
İşinize karışmak gibi olmasın ama okçuluk gönül işidir efendim. Öyle parayla pulla ölçülmez. Gerekirse bedava yapılır. Ben olsam üzerine para verirdim. Ama yani tabii benim işim değil yani. Ben karışmayayım.
Ağzınızdan bal damlıyor Cihangir Bey.
Damlar.
İlahi, sizin bu cömert tavrınız aklıma çok harika bir fikir getirdi.
Küçük bir fikir mi?